Farklı. Üçüncü hüküm bu arkadaşlar. Okuduğumuz ayette anne baba itaattan bahsettik ya. Anne baba burada hel yuktassu minel validi. Anne babadan kısas alınır mı? Bi cinayetihi alel valedi. Çocuğunu öldürmeleri sebebiyle anne babadan birisi kendi oğlunu veya kızını öldürmüş olsa bir sebepten dolayı kesinlikle haramdır. Günahı vardır. Bunda hemfikiriz. Ancak kısas gereği anne baba tekrar öldürülür mü? Çünkü İslam'a göre bir insan başka birisini kasıtlı olarak öldürürse kısas gereği o da ne olur? Öldürülür. Burada şimdi anne baba çocuklarını öldürdükleri zamanda anne babanın kendileri kısastan sebep öldürülebilirler mi? Mesele budur. Zehebe cumhurul fukahai, cumhur ulema gitti ila ennel velede çocuk la yestahikkul kavede ala ahadi valideyhi. Anne babasından birisinin onu öldürmesi sebebiyle kısası ne yapmaz çocuk? Hak etmez. Yani kısas gereği o çocuktan sebep kısas gereği anne baba öldürülmez. Kim öldürür? İster anne öldürsün isterse baba. Sıkıntı yok burada. Sıkıntı demiyorum da yani kısas yoktur. Yanlış olmasın. Tamam mı? Ele, cumhur ulema gitmiştir. Çocuk la yestahikku hak etmez veled el kavade kısas yapılmayı ala ahadi valideyhi anne babasından birisi üzerine ne sebebiyle? Bi cinayeti ahadihima anne babadan birisinin cinayet işlemesi aleyhi çocuğun üzerine. Anne babadan birisi çocuklarını öldürdükleri vakitte kısas gereği öldürülmez. Ve la yuktasu minhuma bu ikisi kısas olunmaz. Bi sebebil veledi çocukları sebebiyle bunlara kısas yapılmaz. Ancak haksız yere öldürülmüşler ise mutlaka bunun cezasını hem dünyada hem de ahirette Allah onlara çektirir. Ne gibi arkadaşlar? Kema la yuhaddu had cezasına çarptırılmadığı gibi anne baba. İzâ kazafehu ahaduhuma anne babadan birisi iftira atmış olsa oğluna, zina iftirasında bulunsa, ispatlayamasalar anne baba burada çocuklarından dolayı had cezasına çarptırılmaz. Bunun gibi diyor yani. Ve la yuhbesu lehu bideynin aleyhi. Gene aynı şekilde anne baba çocuğuna olan borcundan dolayı da hapsolunmaz. Baba oğlundan para almış, oğluna karşılık ödeyemiyor. Oğlu mahkemeye şikayet edecek, babasını hapsedecekler. Böyle bir şey yok. Baba oğlundan dolayı sen hapse atılamazsın. Mümkün değil yani. Ve deliluhum, alimlerin delili şudur. Enne Allah subhanehu ve teala, Mevla Teala Hazretleri kad emara bis sohbeti lehuma. Anne babaya iyi geçinmeyi bize Allah ne yaptı? Emretti. Bil maruf değil mi? İyilikte. Fakale ve sahibuhuma fid dünya ma'rufa. Anne baba ile dünyada güzellikle geçin diyor Allah. Ve leyse minel marufi, o zaman iyilikten sayılmaz. En yuktassa minel validi, anne babanın kısas yapılması lil veledi çocuk için. Yani anne babanın çocuk için kısas yapılması iyilik sayılmaz, kötülüktür bu. Daha ve la en yahbise fi deynihi, anne babanın çocuğuna olan borcundan dolayı hapsedilmesi de ne sayılmaz gene? O anne babanın iyiliği sayılmaz.
Ve la en yuhatte, had cezasına çarptırılması da izâ gazafehu, anne babadan birisi çocuklarına iftira attıkları zaman da ispatlayamazlarsa bundan sebep had cezasına çarptırılmaları da ne değildir? Anne babaya yapılacak iyiliklerden değildir. Dolayısıyla anne baba burada ne olur? Bir ceza çekmez dünyevi olarak. Yaptıkları yanlış ise, zulmetmişler ise çocuklarına mutlaka Allah katında haram işlemişler ve cezasını çekeceklerdir. Ama dünyevi olarak bunların karşısına koyacağımız bir ceza elimizde yoktur.